Artık bundan sonra istediğin silahı alabileceksiniz. Yani o kadar güzel bir güncelleme olmuş. on dakikalık maçtan altı dakika, altı dakika oynuyorsunuz ve şu muhteşem ödülleri kazanıyorsunuz. Selamlar dostlarım, ben Enes, hepiniz yeni bir Zula videomda hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar efsane bir video ile karşınızdayım. Zula'ya bir güncelleme geldi ve efsane bir güncelleme. Ölüm maçı atıyorsunuz ve bu gördüğünüz kasaları kazanıyorsunuz. Cidden bayağı bir güzel olmuş. Hani güzel değil, efsane olmuş yani. Şöyle ben bir maça gireceğim ve yanımda bir takipçim var. Onunla birlikte şu an ölüm maçı atıyoruz. Zaten normal şuraya giremiyorum şu an. Bir dakika, ben çıkıp şöyle zaten yeni yazıyor, görüyorsunuz. Şöyle ben davet edeceğim onu tekrar. Şöyle de gördüğünüz gibi şuraya giriyorum. Ölüm maçı, Çukur, Nemrut filan. Sonra eğlence modları var. Rekabet ve Battle Royale baya güzel yapmışlar. Ama şu eğlence modunda kasa filan kazanabiliyor muyuz onu hiç bilmiyorum. Onu da bir deneyeceğim. Ama bu ölüm maçında kazanabiliyoruz. Cidden baya güzel olmuş. Evet gençler, maçımız başladı ve sizlere şöyle söyleyeyim. Normalde rekabet atıyorsunuz ve re rekabet baya bir uzun sürüyor. Orada da orada kazanırsanız ya da kaybedince kasa veriyor. Ve bu ölüm maçında da aynısı. Kazanırsanız ya da kaybeder, kaybederseniz bile yine size kasa veriyor. Şunu şuradan bir aldık iki kişi. Ve, ve bir de ben ilk daha sabah güncelleme geldi ve ilk girdim oyuna. İlk ölüm maçı attım ve maçı kaybettik. Kaybettiğimizde bile Fatih kasası verdi. Yani bayağı bir güzel. Ben kasaları biriktiriyorum. Hem video çekip video da açacağım. Hem de siz de biriktirin. Çünkü biriktirdiğin zaman güzel şeyler çıkıyor. Zaten videomdan gördüyseniz kasaları biriktirdiğimde, biriktirdiğimde sınırsız falan çıkarttım. Şöyle biz altıda combo ile devam ediyoruz. Onun son anda alamıyorduk az kalsın ve mermi yirmi dört mermi kaldı. Uf, güzel bir deagle. Mermimiz de bitti zaten. Şurada bir kişi gördüm. Şöyle buradan geliyor galiba. Adam geri geldi. Şöyle bir bir de fark ettiyseniz Aug'uma özelleştirmesini bayağı bir değiştirdim. Ve Fatih kasasından kuantum destesi geldi. Ondan da bir Auga kuantum çıkardım. Ve çukur desen de bayağı güzel. Çukur deseni de taktık. Şöyle bir aga, onu ben nasıl alamadım? Neyse, adam benim kilimi çaldı orada. Şöyle otuz yedi on sekiz bayağı bir fark atmışız ve yeniyoruz. kırka on sekiz. Karşı takım bayağı bir kötü oynuyor galiba. Normalde konuşurken hep ölüyorum. Ama şimdi bayağı bir konuşurken iyi oynuyorum. Orada bir kişinin kafayı gördüm.
Of, orada hiçbir kill alamadık. Bayağı bir sıktım. Burada birisi var mı? Buradan birisi gel geliyor. Hemen kaçıyorum şöyle çünkü o adam beni vurabilir. Abi bizim adam ne yapıyor ama ya, bak ben öldükten sonra gitti o adam vurdu. Sonra kendisi de öldü. Cidden aşırı güzel bir güncelleme olmuş. Artık artık bundan sonra istediğin silahı alabileceksiniz. Yani o kadar güzel bir güncelleme olmuş çünkü bayağı bir desteği veriyor ve kısa bir sürede veriyor bu desteği. Ölüm maçı zaten rekabet, rekabet gibi çok uzun sürmüyor. Yani bir on dakikalık bir şey zaten maçın skoruna göre on dakika bile sürmüyor. on dakika bile sür, sürmüyor. Sürmüyor olabilir. Yani siz de benim dediğimi yaparak kasaları biriktirin bence ama siz kendiniz bilirsiniz. Biriktirmeye de bilirsiniz. Ben biriktireceğim ve ondan sonra videoda açacağım. Bakalım neler çıkartabileceğim. Bir sınırsız çıkartacak, bir sınırsız çıkartırsak cidden çok güzel olacak. Ama bizim adam orada ne yapıyor ya? Oradan karşı taraftan adam beni öldürüyor. Bizim adam halen daha fark etmiyor ve yukarı bir kişi çıktı. Bıçak atsaydım da neyse. Oraya bir bombayı sallıyorum. <clears throat> Yani Zula bayağı bir güzel bir güncelleme yapmış diyebiliriz. Şöyle bir alttan da devam ediyorum. Abi buraya sis kim attı? Orada hiç kimse yokmuş. Burada birisi, adamları hiç base'inden çıkarttırmıyoruz galiba. Bana kim sıkıyor? Bana biri sıktı ama nereden sıktığını görmedim. Bak kafayı çıkar oradan. Abi adam arkaladı ya. on yedi sekiz gidiyorum şu an. yetmiş dokuz elli yedi kazanıyoruz. Bu adam da hep aynı yerde duruyor. O, o şu an öldü galiba. O ölmedi. Arkamda bir kişi varmış. seksen ikiye altmış yeniyoruz. Bu maçı garanti biz alacağız. Bakalım ne ödül verecek ve ben ödülü açmayacağım zaten. Dediğim gibi biriktiriyorum ödülleri. Uf, adam bayağı bir uğraştırdı bizi. Bomba nereye geldi? Şöyle bir iki kişi. Hemen yukarı çıkıyoruz. Şöyle bir bıçak. Öbür adam nereye gitti? Aga yapma. Abi ya ona bir bıçak atsak bayağı güzel olurdu. Mermi bittiği için vuramadım adamı ama bıçakla da öldüremedik. doksan sekiz altmış altı şu anlık yeniyoruz. Ve maçı kazandık. İkinci olmuşum. Evet gençler, padişah, padişah kasası verdim. Şöyle on dakikalık maçtan altı dakika, altı dakika oynuyorsunuz ve şu, şu muhteşem ödülleri kazanıyorsunuz. Neyse arkadaşlar, bu videomuza burada sona geldik. Çok güzel bir video oldu. Video like atmayı unutmayın ve abone değilseniz de lütfen aşağıdan abone olun. Ve siz de bu videodan sonra hemen Zula'ya girin ve bu ödülleri alın. Kendinize bakın, takipte kalın. Hoşça kalın.